Efendim cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Genel her zaman alışık olduğunuz asabiyet ve şikayet eder halimle Star Wars'dan ve genel film endüstrisinin halinden bahsetmek istiyorum efendim. Huysuz ihtiyar modunda şikayet edeceğim. Bundan birkaç ay önce bir arkadaşım, kulakları çınlasın, Mehmet, çok da samimi bir şekilde bir mesaj attı. Dedi ki hani benim manyaklığım biliyor. Abi Star Wars hiç seyretmemiş birisine hangi sırayla ne seyretmesini önerirsin, nereden başlasın diye bir soru sordu adam. Çok düzgün bir soru, çok güzel bir soru artık. Hani sadece üç, altı, dokuz tane falan film yok, bir sürü diziler var, kitaplar var zaten ayrıca, hani hep vardı o geniş Star Wars ekleri falan ama nereden başlayalım? Adama dedim ki hiç bulaşma. Hiç bulaşmasın ya da bahsettiğin kişi kimse. Şimdi konuşma dilinden anladığım kadarıyla yetişkin birisinden bahsediyorsun. Bir yetişkin birisi yetişkinlik yaşına gelene kadar Star Wars'a hiç bulaşmadıysa ilgilenmiyor demek ki o, o, o mevzularda. E, ilgilenmiyorsa şimdi kalkıp da hangi sıradan bahsedersek bahsedelim beğenmeyecek ya. Bugüne kadar ilgilenmediyse ilgilenmesi zor. Bir çocuktan bahsediyorsan yani ver gitsin, nereden başlarsa başlasın ilgilenecek ama yazıktır, günahtır, çocuğu bulaştırma cevap verdim. Şimdi ben genel olarak böyle huysuz, ihtiyar tadında takıldığım için çok ciddiye almadım muhtemelen ama çok ciddiyim. Yani keşke Star Wars hayranı olmasaydım, keşke Star Wars'a hiç bulaşmasaydım. Çünkü son on yılda sürekli olarak işte e, hayal kırıklıklarından bahsetmek benim hakkımda da kötü bir şey anlatıyor muhtemelen. Yani bir insan sürekli hayal kırıklığına uğramamalı. Ama Fenerbahçe'ye dahil son on yılda her şey beni sürekli hayal kırıklığına uğrattı. Ulan çok keyifli bir şey geliyor diye her özendiğimiz şeyin sonu boktan bir yere çıktı. Tünelin ucu bok bir yere çıkıyor benim gözümde. Star Wars'a özellikle hiç bulaşmamasında fayda var bence bugüne kadar bulaşmamış bir insanın. Neden? Bak şimdi iki bin yirmi dördün başına geldiğimizde Star Wars'un işte pipeline denilen üretim hattına baktığında sürüyle Star Wars projesi var. Bunlardan bir kısmının iptal edildiğini biliyoruz. Bir kısmı sadece fikir olarak var. Bir kısmı prodüksiyon aşamasında, bir kısmı da işte bu sene yazın mazın falan de şeye girecek. İşte gösterime girecek, televizyon şovları, çizgi filmler bilmem ne falan var. Bütün bu iptal edilen projelerden bu arada aşağıda cancel cancel yazıyor ya listede. Bu iptal edilen projeler arasında beni mutlu eden tek iptal var. O da bu Game of Thrones'un yapımcılarının Game of Thrones'u aceleyle bitirelim de biz Star Wars'a yetişeceğiz birader diye. Canım Game of Thrones'un, televizyon dünyasının gördüğü en muazzam proje olan, en güzel iş olan Game of Thrones'un içine sıçmalarından mütevellit. Ha abi siz Star Wars derdinde Game of Thrones'un anasını bellediniz, Star Wars'da yapamadınız, o olsun hali var. Ama tabii adamlar para içerisinde yüzüyor ya, ben kendi kendime aynı fare dağ mevzusu. Öte yandan ticari olarak bakarsam bir sürü Star Wars projesi şu anda üretimde veya proje aşamasında, hani para akacak Star Wars'a. Gelecek çok parlak gözüküyor Star Wars markası için. Çok güzel ama bunlar maalesef Star Wars markasının böyle dibini sıyırma hareketleri haline geldi. Normalde benim en çok yanıldığım konulardan bir tanesidir. Hep böyle haklı çıkmayı çok seven, haklı çıktığımda da ben demiştim demeyi seven bir adam olduğumu söylerim böyle. Egomu okşarım sakin sakin ben demiştim diye. Ama o kadar yanıldığım bir konuymuş ki bu. Çünkü ben diyordum ki la Star Wars evreni öyle geniş bir evren ki arkadaş. Yani Çok uzun yıllar biliyorsun işte Lucas, George Lucas yüzünden, ki haklıymış belki de adam. Yeni bir Star Wars bir şey çıkmadı. Adam hiçbir şeye izin vermedi, kendi de yapmadı falan. Verin abi bize Star Wars evreniyle alakalı bir şeyler ver. O kadar geniş bir evren, o kadar çok değişik birbirinden alakasız hikayeler anlatabilirsiniz ki. Bunun sonu yok. Macera filmi yaparsın, casusluk filmi yaparsın, dizisini çekersin, dram çekersin, ya romantik komedi çekersin. Ya Star Wars evreni çok geniş. Bir konuya saplanman gerekmiyor diye böyle ne verseler alırım ben, ne verseler paramı harcarım diyordum. Ama öyle bir hale geldi ki şu anda üzerimize Star Wars yağıyor ve umurumda değil. Şimdi bu umurumda olmamasının tabii sebepleri var. Bunlardan bahsedeceğim çok kısa. Hani kısa bir video ve bence yani işte huysuz ihtiyar Barış Tümok gözüyle Star Wars neden battı ki? Buradan yola çıkarak aslında Marvel evreni de işte e, Avengers Endgame'den sonra bence aynı bokun içerisine girmiş durumda. D C zaten hiçbir zaman toparlayamadı. Hani benim gibi çocuk kalmıştı, nerd diyorlar falan bize galiba. Bilim kurgu veya işte space opera falan hayranları için, çizgi roman hayranları için, oyun hayranları için sinema niye boktan bir yere doğru gitti? Onunla alakalı da hani aynı formül çünkü aynı formülü uygulayarak içine sıçtılar Star Wars'un. İçimizdeki çocuğu hayal kırıklığına uğrattılar. Peki neden böyle oldu sorusuna benim şahsen cevabım ne? Şimdi birkaç neden var, bunlardan en önemlisi, yani önem sırası değişebilir belki ama bence en önemlisi, ya bir hikaye anlatıyorsan film, dizi, kitap her neyse, oyunlarda da geçerli bu. Kendi içerisinde bir mantık silsilesi bulundurması lazım. Yani bir filmi seyrederken ya Superman uçuyor diye ulan ne saçma adam uçar mı diye kızmam ama Superman'in uçtuğunu anlatıyorsan bana ardından uçarak çözebileceği bir konuyu koşarak çözmeye kalkıyorsa ulan bu ne gerizekalılık dersin, tamam mı? Çok basit örnek olsun diye bunu söylüyorum. Şimdi Star Wars evreninde pek çok benzer e, sorunu yaşayan başka markalarda da aynı hataları gördük. Evrenin, daha önce anlatılan hikayelerin e, köküne kökenine çok vakıf olmayan, çok vakıf olsa da saygı duymayan, kafasına göre bazı kuralları çok saçma şekilde değiştiren pek çok şey de ulan bunu böyle yaparsak çok cool gözükecek, çok güzel olacak falan diye böyle mabadından uydurarak ulan bu böyle yapılabiliyorduysa neden yirmi sene önceki filmde yapılmadı sorusunu sorduran, insanın canını sıkan hatalar yapıldı arka arkaya. Şimdi ben ilk üçlemenin çok büyük hayranıyım. İkinci üçleme işte o birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye çıkan, iki binlerde çıkan üçlemeyi severim ama eleştirenleri çok iyi anlarım. Benim de eleştirdiğim bu oyuncak satacağız biz manyaklığıyla ma- mundar edilmiş, sevimli gözükmeye çalıştığı bazı noktalarda olayın bütün karizmasının içine sıçmış bölümler vardır. Ama son üçlemedeki mantık hataları, birbirini takip etmeyen, kendi içerisinde üçleme olamayan o felaket üç film, hani bir defa seyrettim, dönüp bir daha seyredemem onları. İkinci üçlemeyi dönüp bir daha seyredebiliyorum. Son üç filmi seyredebilmem mümkün değil, zevk alabilmem mümkün değil. Bu, bu mantık hatalarının, bu hikayedeki deliklerin, bu bize bu kadar anlattığınız Jedi'larda bilmem neler falan alakası olmayan şeyler seyrettiriyorsunuz şu anda delirtmesinin sonucu bu. En başta.
İki, siyasi görüşüm hani özgürlükçü, eşitlikçi falan bir insanım. Kadın haklarına, L G B T haklarına falan acayip saygım var. Ama bu son on on beş yılda işte Me Too hareketiyle falan da zirve yapan bir Woke Hollywood diye böyle dalga geçilen, işte Marvel Universe'tan bahsederken M C U falan diye dalga geçilen akımın çok büyük zarar verdiğini düşünüyorum maalesef günümüz filmlerine ve dizilerine. İlla mesaj kaygısı. Aga eskiden bu filmler sadece bizim içindi ya. Sadece bizim için derken erkeklerden bahsetmiyorum. Nerdlerden bahsediyorum. Kadın erkeği fark etmeden sadece bilim kurgu aşığı veya işte bu space opera diye tabir edilen Star Wars öyle deniyor ya. Hani uzay sabun köpeği, uzay Brezilya dizisi neyse artık. Bu tip şeylerden işte çizgi roman meraklısı, oyun meraklısı insanların gönlünü okşamak için yapılırdı. Bu eğlence için yapılırdı, eğlendirmek için yapılırdı. Bunun üzerine kafa yorardık biz olan bitende. Bunlar bir mesaj verme derdi içerisinde yapılan filmler değildi. Şu anda her filmde illa belli karakterler belli şekillerde olmalı. Bazı karakterler bazı şeyler söylenemiyor. Bazı şakalar yapılamıyor. Bazı karakterler bazı problemleri hani aa kadına öyle bir şey olmaması lazım falan deniyor. Bak, güçlü kadın karakter her zaman iş yapan bir şeydir. Ya bundan kırk sene önce Alien serisinde Ripley diye bir karakter var. Hepimiz hastasıydık, aşığıydık. Terminator serisindeki Sarah Connor mesela. Hepimiz hastası olduk Sarah Connor'ın. Bunlar çok güçlü karakterlerdi ama gerçekçi, aynı zamanda kendi evreni içerisinde gerçekçi karakterlerdi. O zaman mesela bu kadınlar dayakta yerlerdi, tehlike altında hani kadınsılardı. Tamam mı? Şimdi bunu, bunu nasıl doğru şekilde ifade etmek lazım bilmiyorum ama sorunları bir kadının çözebileceği, gerçekçi bir şekilde çözebileceği şekilde çözerlerdi. Mesela Sarah Connor hiçbir zaman kendisinden iki kat daha büyük bir erkekten daha güçlü olmadı. Ama işte daha iyi dövüşmeyi öğrendi, gizlilik kullandı, bilmem ne yaptı, aklını kullandı. Yoksa mesela bugünün filmlerinde altmış kiloluk, elli kiloluk kızların üç yüz kiloluk adamla yumruklayarak dövdüğünü falan görüyoruz. Neden? Çünkü işte güçlü kadın olmalı, her konuda eşit olmalı kadınlar falan gibi bir saçma sapan bir hal var. Kadın dayak yemiyor mesela. Veya yiyorsa da o da bir mesaj vermekle alakalı oluyor. Eski güçlü kadınların, kadın karakterlerin böyle bir ark, hani karakter gelişimi içerdiğini görürdük. Denerlerdi, başarısız olurlardı, dayak yerlerdi, uğraşırlardı, o güçlüklerin üzerinden çıkarlardı. Mesela işte son Star Wars serisinde Rey denen karakterin hiçbir eğitim almadan başkalarının bize anlatılan ama çünkü on yıllarca hatta yüzyıllarca uğraşarak edindiği güçleri bir anda şans eseri edindiğini görüyorsun. Hiç hata yapmıyor, hiç sürünmüyor, hiçbir şekilde dayak yemiyor, hiçbir şekilde kaybetmiyor. Çünkü bir kadını kaybederken göstermekten çekiniyorlar. Ve illa ki işte girl power gösterisi olacak. Mesela ben bunun acayip zararının dokunduğunu düşünüyorum. Bunun mesela son Mandalorian serisinin de içine sıçtığını düşünüyorum. Yani Mandalorian benim tam özendiğim gibi olan bu Star Wars evreni çok geniş. Burada her şeyi anlatırsın arkadaş. Buradan bir western dizisi de çıkar. Aha çıktı. Her bölümünde başka bir şey anlatacaklar diye bekledim böyle. Hani Western ve film noir arası böyle güzel, çok karizmatik bir atmosferde bir şey başladı. Önce oyuncak satacağız diye içine sıçtılar. Ben de hastasıyım Grogu'nun ya da Baby Yoda'nın ilk çıktığı ismiyle. Ama Baby Yoda'nın hikayesi bitti. La bitti, tamam devam et. Zorla geri getirdiler. Hani her bölüm bir şekilde o Baby Yoda'ya bağlanıyor. Baby Yoda hı, hı falan diye bakıyor. Bir şeyler yapıyor. Bir şirinlik yapıyor falan böyle. La tamam sattınız oyuncağınızı. Baba. Ya daha çok satar. Oyuncak satacağız biz. Baby Yoda alın, herkes oyuncak alsın falan diye. Ha tamam ben de aldım. Ayrı konu ama de, yürü lan. Yani güzel bir şey yapmak olsun amacın, sadece oyuncak satmak olmasın. Önce Baby Yoda ile içine sıçtılar Mandalorian'ın. Sonra da son sezonunda bütün olay neydi? Bo-Katan hikayesine döndü. Niye? Güçlü kadın karakter olsun gene. Mandalorian ikinci plana atıldı. Abi biz bunu seyretmiyorduk. Bu dizi böyle başlamamıştı. Dandik bir hikayeye döndü ondan sonra dizi. Bütün karizması kayboldu. Western havasından falan uzaklaştı. Bütün bu işte illa güçlü kadın olacak. İlla şuraya bir tane gay karakter koyacağız. Bir tane işte bu böyle olsun bilmem ne. Zenginlerle hesaplaşalım bilmem nelerle bilmem ne yapalım falan. Ya bu mesaj illa böyle aralara bir şeyler sokuşturan mesaj kaygısının bütün film endüstrisinin içine ettiğini düşünüyorum. Star Wars'un yeni filmleri açıklanacak. İşte Rey ile alakalı bir, hani Rey büyümüş de yeniden Jedi Order'ı kuracak falan diye bir yeni bir film üçleme bir şey planlanıyor. Bunun açıklamasını şey diye yapıyorlar. Artık bu Jedi evreninde bu Star Wars hikayesini bir kadınla anlatma zamanı gelmişti diye bir kadın te-, e, yönetmen, direktör belirlenmiş. Ya tamam da çıkış sloganın bu olamaz. Yani bir kadın direktör olsun tabii ki, olmasın demiyorum ama artık bir kadın anlatsın diye zorla kadın direktör getirilmez oraya. O kadın direktörün daha önce Star Wars'la alakalı en ufak bir çalışması yok. Buna benzer bir filmle alakalı hiçbir çalışması yok. Belgesel falan çekmiş kadın. Ve mesela neyle tanınıyor? İşte erkekleri rahatsız etmekten hoşlanıyorum yaptığım işlerle falan. Hani kadının gücü falan. Şimdi sadece bunun üzerinden Star Wars'u yönetecek, yapacak yapımcıyı, yönetmeni seçemezsin. Star Wars veya başka film senin mesaj kaygılarına alet edilecek bir şey değil, bir marka değil. Bu dert, bu uğraşı yüzünden Marvel de aynı duruma düştü maalesef. Hikaye anlatmayı bıraktılar. Hikayeleri gerçekçi anlatmayı bıraktılar. Hikayelerin mantıklı bir zincir içerisinde anlatılma derdini tamamen bıraktılar. Üstüne üstlük eski karizmatik karakterleri, hani yeni bir şeyler anlat okey ama eski karizmatik karakterleri, sevdiğimiz karakterleri, çocukluğumuzun hayranı olduğumuz karakterleri içine sıçarak bıraktılar. Obi-Wan Kenobi ile alakalı bir film serisinden bahsediliyordu. Onu düşük bütçeli dandik bir televizyon serisiyle öldürdüler, bitirdiler, mahvettiler. Boba Fett'in dizisi, ya Boba Fett gibi karizmatik bir karakter böyle bir işte cici, sevimli dede falan seviyesine indi. Gene çok düşük bütçeli, çok boktan bir işle Boba Fett'in hikayesinin anasını bellediler. Mesaj vereceğiz, günümüze uyduracağız. Bazı karakter işte eskiden yaptıklarını yapamaz o karakterler artık işte political, politik olarak doğru şeyler söylemeli, doğru şeyler yapmalı derdinden karakterlerin bütün karizmasını bitiriyorlar. Gerçekçiliğini mahvediyorlar. Evet, normal hayatta ne varsa Temsil anlamında, hani normalde sokağa baktığımızda biz işte azınlıkta görüyoruz, değişik cinsel yönelimlerde görüyoruz, görmeliyiz. Herkes serbest bir şekilde kimliğini yaşamalı. Eyvallah. Herhangi bir film çektiğinde de aynı şekilde onu oraya koy. Tamam. Ama bir çizgi roman, bir süper kahraman, bir işte Star Wars falan gibi bir markanın filmini çekerken ana önceliğin işte kadınların sesini duyuracağız, bilmem ne mesajı vereceğiz, eşitlik mesajı vereceğiz falan olmamalı. Derdin bu olarak yola çıkarsan ve onu söyleyemem, bunu yapamam, işte şunu şöyle çıkartmam lazım, burada bir kadın karakter çıksın, bunu yapsın, burada bir gay karakter çıksın, bunu yapsın falan gibi formülleri bir şeyle sıkıştırmaya çalışırsan anasını belliyorsun maalesef. Son Yüzüklerin Efendisi dizisi mesela çok benzer bir şekilde dizi çıkmadan önce işte ya zenci elf olur mu falan tartışmalara ben hiç bulaşmamıştım. Ya, velev ki olur arkadaş, tamam kitapta yoktu, o zaman yoktu. İlk filmlerde yoktu, eyvallah. Ama farz edelim olmuş. O kitaplarda bahse bilmem nerede yaşayan bilmem ne olmuş. Ama lan hikayeyi düzgün anlat. Mesela kalkıp da ikinci bölümdeydi galiba. İnsanlar kalkıp şey, elfler gelecek bizim işlerimizi çalacak. Ay yani hani bu göçmen karşıtlığıyla alakalı mesaj vereceğim diye herif kalkmış. Elfler gelecek bizim işimizi çalacak. Elf, elf, elflere hayır falan diyor. Ulan elf dediğin senin gelip de senin işine tamah edecek bir yaratık değil. Götü boklu liman işçisin sen. Elfin gelip de limanda çalışmakla alakalı ne gibi derdi olabilir? Mesaj vereceğim diye baştan böyle saçmalıklar yapıyorsun. Mesaj kaygısı ve kurduğun evrenin mantığına aykırı işler yapa yapa illallah dedirttiler ve maalesef en fanatiklerin bile seyredemeyeceği şeyler yapıyorlar. Şimdi çok uzatmak mümkün bunları. Oturup mesela işte ikinci üçleme neden son üçlemeden daha iyiydi ama işte onun dertleri neydi falan tek tek filmler üzerinde de saatlerce konuşabilirim. Belki canlı yayın falan yaparız meraklısı çıkarsa ileride ama e, öyle uzatmak istemiyorum. Şöyle bağlayayım. Bence Star Wars evreninin de benzer şeyi Marvel için de söyleyebilirim. Bir durması lazım. Yani bir iki sene, üç sene hiçbir şey vermeden ardından sakin kafayla hakikaten bu işin meraklısı, bu işi seven insanlar tarafından mesaj vereceğiz, kadın yönetecek, işte gay yazacak, engelli ve bilmem ne kahramanımız olacak, işte herkese bunun gücünü göstereceğiz falan gibi böyle mesaj derdini gütmeden biz eskiden insanları nasıl eğlendiriyorduk, nasıl kazanıyordu kafa yoracak adam gibi senaryo çalışmasıyla sıfırdan yepyeni bir şeyin başlaması lazım. Ama şu anda tek yapılacak iş bir bırakın. Bir hani ağzımızdaki şu kötü tat bir gitsin abi. Bir unutalım biraz sizi. Bir üç dört sene geçsin. Ardından bir heyecan yaratmaya çalışın. Düzgün yeni bir işle. Arka arkaya böyle otuz tane üzerimize Star Wars atıyorsunuz. Umurumuzda değil ve çok bok bir yere çıkıyor tünelin ucu. Ben ilk defa galiba bu sene itibarıyla Star Wars'la alakalı hiçbir şey seyretmemeye kesin niyetliyim. Kafanızı şişirdiysem kusura bakmayın. Geyik yapmaya geldiğimi söylemiştim. Daha güzel videoda görüşmek üzere.